Çocuklar, gizemli ormanda ilerlerken, karşılaştıkları her yeni manzara onları daha da büyülüyordu. Dev ağaçların altında gizlenmiş göletler, kristal gibi parlayan çiçekler ve masalsı yaratıklar, onların dikkatini çekiyordu. Ancak, bu güzelliklerin ardında yatan tehlikeleri de unutmamışlardı. Grup, birlikte gizemli ormanın derinliklerine doğru ilerledi. Yolculukları boyunca birçok ilginç ve farklı yaratıkla karşılaştılar. Renkli tüyleri olan kuşlar, tüylü ayaklarıyla zıplayan tavşanlar ve parlayan kelebekler, çocukların hayal gücünü canlandırıyordu. Ancak, ormanın sadece güzelliklerle dolu olmadığını keşfettiler. Birçok kez, tehlikeli tuzaklarla ve yırtıcı yaratıklarla karşılaştılar. Ancak, birlikte çalışarak ve birbirlerine destek olarak, bu zorlukların üstesinden geldiler. Yolculuklarının devamında, çocuklar gizemli ormanın derinliklerinde gizlenmiş eski bir tapınağa rastladılar. Tapınak, onların dikkatini çekti ve içeri girmeye karar verdiler. Ancak içeride bekleyen sırlar ve tehlikeler, onları bekleyen en büyük zorluk olacaktı. Tapınağın içinde gizemli sembollerle dolu duvarlar ve antik bir sunak vardı. Çocuklar etraflarında dolaşırken gizemli yazıları çözmeye çalıştılar. Ancak ne yazık ki tapınağın içinde gizlenmiş bir tuzak onları bekliyordu. Aniden yer altından yükselen bir gürültüyle birlikte tapınak sarsılmaya başladı. Çocuklar panik içinde birbirlerine sarıldılar ve tapınaktan kaçmaya çalıştılar. Ancak kaçışları daha büyük bir maceranın başlangıcı olacaktı.